Tamam, tamam.
Efendim bugün 30 Ağustos. Tarihimiz açısından son derece önemli bir gün. Sabahleyin devlet erkanı olarak Anıtkabir'e gittik ve bu ülkenin kurtarıcısı olan Gazi Mustafa Kemal'i andık. Bugün 30 Ağustos. Geleceğimiz için mücadele ettiler babalarımız, dedelerimiz. Ve onlar bize güzel bir Türkiye'yi armağan ettiler. Bağımsız bir ülkede, bayrağımızın altında, güzel vatanımızda güzelce yaşayalım diye. Ama bugün Türkiye çok kamplaştı. Bu kamplaşmadan Türkiye'yi çıkarmamız lazım. Beraber çıkaracağız ve birlikte çıkaracağız. Bizim Kurtuluş Savaşı sürecinde Amasya'nın çok önemli bir yeri vardır. Bu nedenle Amasya'ya 30 Ağustos'ta gelmek benim için de bir ayrıcalıktır.
Başkanım tekrar bekliyoruz.
Sağ olun, var olun.
Tekrar, tekrar. Başkanım tekrar bekliyoruz seni burada.
Amasya'ya tekrar geleceğim.
Tekrar başkanım söz mü başkanım?
Bu akşam kanaat önderleriyle beraber olacağım. Daha önce Gençlik Kollarımız Başkanımız, Gençlik Kolları Başkanımız bir kazada hayatını kaybetti.
Başkanım söz mü?
Onu da ailesini ziyaret edeceğim ve başsağlığı dileyeceğim.
Sağ ol başkanım.
Bu da benim görevimdir, insani görevimdir.
Allah razı olsun.
Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bir şeyi sakın unutmayın. Bir şeyi sakın unutmayın. Türkiye Cumhuriyeti Devleti güçlü bir devlettir. Bugün içinde bulunduğu durum çok parlak değildir. Ama biz babalarımızın, dedelerimizin bize miras bıraktığı bu ülkeyi büyüteceğiz. Bu ülkeyi güçlendireceğiz. Bu ülkede hep beraber birlikte yaşayacağız.
Hep birlikte geliyor gelmekte olan.
Başkaları ne derse desin bu güzel ülkeye demokrasiyi getirmek bizim boynumuzun borcudur. Bunu yapacağız. Beraber yapacağız, birlikte yapacağız. Bundan emin olmanızı isterim.
Kılıçdaroğlu! Halkın umudu Kılıçdaroğlu!
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Adam diye yazılır Kılıçdaroğlu diye okunur.
Benim umudum da bu ülkenin insanları. Artık bu ülkede ayrışmaya yer yok. Beraber olmak zorundayız. Kavgaya yer yok. Beraber olmak zorundayız. Birlikte olmak zorundayız. Eğer biz hep beraber birlikte olursak yenmeyeceğimiz hiçbir güç yoktur. Türkiye fakirleşti, farkındayım. Türkiye ayrıştı, farkındayım. Türkiye kavgalı bir noktaya taşınmak isteniyor, farkındayım. Türkiye'de derin bir yoksulluk var, bunun da farkındayım. Ama farkında olmak yetmez. Siz güç verirseniz tamamını Allah'ın izniyle çözeceğiz. Tamamını, tamamını.
Altı lider bir aradayız. Altı lider aynı şeyleri söylüyoruz. Altı lider de kararlıyız. Beraber Türkiye'nin sorunlarını çözeceğiz. En büyük gücümüz de sizlersiniz. Sizlerden güç alıyoruz. Sizlerle yola çıktık. Sizlerle Türkiye'yi büyüteceğiz ve aydınlatacağız. Hepiniz sağ olun, var olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Çok sağ olun.
Genel Başkanım, seni sevmeyen ölsün.